Çağlar boyu insanlık sayısız kral ve imparatora tanıklık etti. Bunların bir tanesi var ki, kısacık yaşamında düşmanlarının bile büyük saygısını kazanmayı başardı. Namı değer The Leper King, Cüzzamlı Kral. 4. Baldwin, Kudüs Krallığı'nın 1174 ile 1185 yılları arasındaki hükümdarıydı. 4. Baldwin, Temmuz 1961 yılında Kudüs'te doğdu. Çocukluğu babasının Kudüs'teki sarayında geçti. Babasının sonradan boşandığı ve gelecekte Sidon Lordluğu'nun leydisi olacak olan annesiyle pek vakit geçiremedi. Baldwin, tarihçi Surlu William tarafından yetiştirildi. Ve William bir gün genç prens hakkında üzücü bir gerçeği fark etti. Baldwin ve arkadaşları oyun oynuyorlardı. Birbirlerinin kollarına tırnaklarını geçirerek birbirlerini yaralamaya çalışıyorlardı. Ama Baldwin acı duymuyordu. William bunun ciddi bir olayın işareti olduğunu hemen anladı. Ancak kesin teşhis birkaç yıl sonra konulabildi. Baldwin cüzzam hastasıydı ve ergenlikle birlikte bu hastalık gün geçtikçe hızlanmaya başladı. Babası 1. Amalric'in 11 Temmuz 1174'te ölümüyle Baldwin henüz 13 yaşında tahta geçti. Erişkin olmadığı için Kudüs iki naip tarafından yönetildi. Baldwin'in cüzzamlı olduğu için uzun süreli hüküm sürmesi ve bir varis bırakması beklenmiyordu. Bu nedenle siyasi kozlar kız kardeşi Sibella üzerinde yoğunlaştı. Baldwin hastalığı nedeniyle tahttan çekilmek zorunda kalacak. Ülkesinde Sibella ve eşi William'ın yönetimi planlanıyordu. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. Evliliğinden kısa bir süre sonra William Ashkelon'da hayatını kaybetti. Artık genç kral gerekli yaşa gelmişti. 16 yaşındaydı. Naipleri azletti ve tüm gücü eline aldı. Hastalığının ilerlemesi bir yana, taht oyunları ve entrikalarda Baldwin'i yıpratıyordu. Ama onun için asıl tehlike dışarıdaydı. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü ele geçirmek için planlar yapıyordu. Baldwin bunu biliyordu. Şehrin savunmasını uygun bir konumda yapmak için ordusunu ve sadece 375 ağır zırhlı şövalyesini alarak 1177 yılında Aşkelon'a doğru yola çıktı. Ancak karşısında 26 bin kişilik muazzam bir Eyyubi ordusu vardı. Bu sırada Selahaddin Eyyubi Kudüs'e doğru ilerlemekteydi. Genç kralı küçümsediği ya da ordusuna çok güvendiği için Selahaddin ordusunu üçe bölerek Ramla, Lidda ve Arsuf şehirlerine eş zamanlı bir saldırı planladı. Fakat Baldwin hiç vakit kaybetmeden harekete geçti. Ağır zırhlı şövalyelerinin de desteğiyle Eyyubi gözcülerini kolayca geçti ve Ramla bölgesi Montgisard'da 25 Kasım 1177 Selahaddin'in ordusuna yetişti. Bu duruma hazırlıksız yakalanan Eyyubi ordusu ağır bir yenilgiye uğradı. Selahaddin'in yanında sadece özel muhafızları kalmıştı. Canını zor kurtardı ve gecenin devamında kaçmak zorunda kaldı.
Baldwin gece boyunca Selahaddin'i takip etti ama bir süre sonra Aşkelon'a geri çekildi. Ordunun sadece onda biri kurtulmuştu ve özel muhafızları olan Memlük askerleri dışında. Selahaddin'in elinde bir kuvvet kalmamıştı. Uzun bir yolculuk sonunda Mısır'a geri döndü ve o gün tarihe geçen bir söz söyledi. İşte şimdi karşımızda gerçek bir kral var. Baldwin hastalığının ilerlemesine rağmen savaşmaya devam etti. 1179'da da Litani Nehri Muharebesi'nde Eyyubileri bir kez daha mağlup etti. Fakat aynı yıl içinde Marj Uyun Muharebesi'ni kaybetti. Cüzzam nedeniyle son dönemde görme ve hareket yeteneği tamamen azaldı ve 16 Mart 1185 yılında yalnızca 24 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kerek Kalesi kuşatması hakkında anlatılan Kerek kuşatması Selahaddin Eyyubi'ye atfedilir ve Baldwin'in durumu çok ağır olduğu için yatağıyla getirilip kuşatmayı yardığı anlatılır. Bu bir uydurmadır. Baldwin 1185'te öldü. Oysa Kerek kuşatması 1188 yılında da Selahaddin Eyyubi'nin yeğeni Saad al-Din tarafından gerçekleştirilmiştir. Tarihin iki büyük hükümdarı Selahaddin Eyyubi ve 4. Baldwin inançları uğruna mücadele ettiler ve birbirlerine her zaman saygı duydular. Savaşlarını asalet ve olgunluk içinde yürüttüler.